İsveç'in başkenti Stockholm'de düzenlenen saldırıda kullanılan kamyonda patlayıcı madde bulunduğu öne sürüldü. Yetkililer henüz bu bilgiyi teyit etmedi. Yerel medya saldırıyla ilgili dün iki kişinin gözaltına alındığını duyursa da resmi açıklamalarda sadece bir şüpheliden bahsediliyor. Polis, gözaltına alınan şahsın kamyonun şoförü olduğu kanısında. Zanlı terör suçlamasıyla tutulurken gözaltında olduğu söylenen ikinci şüphelinin ise bu şahısla bağlantısı olduğu iddia edildi. Soruşturma ile ilgili fazla ayrıntıya girmeyen polis, halka başkentin merkezine gelmeyin çağrısında bulundu.
Vi vill fortsatt också då uppmana allmänheten att inte åka in till Stockholm om det absolut nödvändigt.
Soruşturmayı taviz vermeden yürütüyoruz. Olay yerinde incelemelerimiz devam ediyor.
Och det handlar om att vi tror då jobba
İşimizi aksatmadan yapabilmemiz için halkımızdan gerekmedikçe şehir merkezinden uzak durmalarını istiyoruz.
vi behöver göra stora arbeten på.
Saldırıda kullanılan kamyonun bir bira şirketine ait olduğu, teslimat yaptığı sırada çalındığı öğrenildi. Dün yerel saatle 14.50 sularında trafiğe kapalı bir caddede bir kamyonun bir mağazaya dalması sonucu 4 kişi hayatını kaybetmiş, 15 kişi de yaralanmıştı. Yaralılardan biri çocuk, 9'u hastanede tedavi altında. Saldırı sonrasında kent merkezinde sıkı güvenlik önlemleri alındı, toplu ulaşım durduruldu. Polis olayı terör eylemi olarak değerlendiriyor.